Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one horse.
Merhaba YouTube, bugün Vlogmas günü 12'dir. Aynı zamanda bugün 12-12 babamın doğum günü. Ben sabahleyin saat 5'te kalktım. Bir şiir yazmak için onun için. Çünkü dün gece yoktu zamanım ve istedim yazmak çünkü her sene yazıyorum onu. Her yıl başında, her doğum gününde, babalar gününde filan. O yüzden 5'te kalktım, sonra geri 5.45 civarında gibi geri yattım yatağıma. Şimdi aşağıya ineceğim. Babam telefonda şimdi ama annem çok güzel bir yemek hazırladı sabahleyin için kahvaltı ve şiir daha görecek ve görünce de onu işte kameraya almak istiyorum size göstermek için. O yüzden umarım iyi geçer. Şimdi kahvaltımız bitti. Babam çok beğendi şiiri. Sadece göstermek istemedim size bütün kahvaltıyı çünkü ailecek zaman geçirmek istedik. Bir de kamera olsaydı pek o gerçek bir duyguyu pek hissedemezdik yani anlatabildiysem. Yani kamera olduğu için birazcık zor olurdu o her gerçek anıları göstermeye. Şiiri de çok beğendi. Şimdi bir iki saat sonra ben kickboxing yapacağım. Çok heyecanlıyım. Siz hazırsanız gidelim.
Yeah.
Say all the colors that you remember.
More, purple, cafe, brown. Anaranjado is orange in Spanish.
Starbucks'tayız. Ders yapıyoruz. Arkadaşım Erica ile.
Merhaba.
Merhaba YouTube. Şimdi arkadaşımın odasındayım.
Merhaba.
Bir de Debin aslında sizinle Türkçe konuştu.
Mazel tov.
<laughs> Türkçe konuştu Debin sizinle, birkaç renk söyledi. Çünkü biz küçükken bütün renkleri öğretmiştim. Böyle siyah, mor, kırmızı, like hep
Konnichiwa. Hajimemashite, Erica.
<laughs> Japon konuşuyor. Ama hepsini öğretmiştim daha önceden ve hala hatırlıyor. İyi bir
Eve.
ismi bunu aman hem İngilizce düşünüyorum hem Türkçe konuşuyorum. I'm like thinking both in Turkish and English, so it's really difficult for me to talk right now.
And Japanese.
Şimdi biz de bir aslında yemek yedik. Sushi yedik, Japon yedik ama tabii ki ben çok akıllı olduğum için unuttum kamerayı getirmeye. Bir de aslında restoranda bomboştu. Hiç kimse yoktu. Çok yani iyi bir zamanda vlog çekmeye çünkü hiç kimse bakmazdı. Ama tabii ki Starbucks'a gidiyorum ve herkes bize bakıyor vlog çekerken.
I heard the word vlog, Starbucks, and sushi.
<laughs> Can I teach you how to say something in Turkish?
Of course you can. I'm messing my
Merhaba YouTube. Hepinizi çok seviyorum.
Hepinizi çok seviyorum.
<laughs>
Listen, you know when you're like doing your eyeliner and you just mess up and then you get really stressed and it ruins your entire day.
Erika şimdi de biliyor musunuz makyaj yaparken bir de göz kalemini yanlış çekince bütün her şey bozuluyor ve çok stresleniyorsunuz. I just like a translation, but like a really bad one.
I need to fix this.
Öyle. Şimdi işte filme gideceğiz. Onu tabii ki gösteremeyeceğim size.
Ah, she's chasing me.
Bu kız kimle konuşuyor? <laughs> Türkçe konuşmuyor. Filme gideceğiz. İşte 2 saat mi ne bekleyeceğiz?
Oh, you want to see something? Wait, Celine's fans.
They speak Turkish. They don't really speak English. Well, some of them.
Merhaba.
Oh, bu küçük Selin. Bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Focus.
Wait, bekleyin.
Is that focus? Becklane?
İnanamıyorum. Bu küçük Selin ve küçük Erika. İnanamıyorum.
<laughs>
<laughs> Delirmiş durumda arkadaşlarım ama pek bir şey yapmıyoruz şimdi. 2 saat beni oyalanıyoruz odasında. Gerçekten yani hiçbir şey yapmıyorum. Oturuyorum. O da hazırlanıyor. Kim için, ne için hiçbir fikrim yok ama. Dolanıyoruz işte. Biraz sonra belki vlog çekerim yine de. Umarım sizin gününüz iyi geçiyordur.
<laughs>
Oyuncak gibi ya.
Merhaba. Cafe. More. <laughs>
Oh, canım benim.
Oh, it's a
Hello.
baby!
İşte deniz kenarına geldik. Saat 9.30 ya da 10.30 galiba. Neden buradayız bilgim yok ama çok güzel bir sahne. Işıklara baksanıza, ne kadar güzel bir ışıklar var burada. Tek araba biziz bir de. <laughs> Birazcık balık gibi kokuyor ama neyse. Sahnede yaşamanız lazım değil mi çocuklar? Crazy teen life.
I think you're all I smell.